Anam anam nerelere geldik böyle? Aa, portaldan geçtim arkadaşlar.
Hop.
Ah, Mine de geldi.
Aa. <laughs> Merhaba Green.
Merhaba Mine. Kardeşim Roblox portalından geçtik. Bugün Roblox karakterlerine dönüştük.
Evet Green. Ay şu tipine bak.
Asıl sen kendi tipine bak ya.
Green ben nasıl olmuşum? Çok güzelim değil mi?
Aynen çok tatlı olmuşsun Mineciğim.
Ya Green. <laughs>
<laughs> Bak dönüyor bir de etrafında.
Ben çok sevdim bu yeni görüntümü. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Ee, yorumlara yazarsınız bu arada ikimiz nasıl gözüküyoruz. <laughs> Green'e bakın ya.
<laughs> Arkadaşlar bizi ilk defa mı böyle görüyorsunuz?
Allah'ım yarabbim. Bence bence ilk defa görüyorlar böyle ve gördüğün gibi burada iki tane kulemiz var Mine, Roblox kuleleri.
Green önce benimkine girelim mi? Çok güzel duruyor. Aa, burada yazılar var.
Vallahi e, Roblox.
Roblox Mine Kulesi'ne git. Green Kulesi'ne git.
Aa, evet şimdi burada galiba farklı görevler var. Minecraft'ın içinde Roblox kuleleri görevlerini yapacağız demek ki arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Mineciğim sıra sıra başlayalım. İlk hangisine gidelim?
İlk benimkine gidelim mi? Çok merak ediyorum Green.
Benim. Ya benimkine gidelim, benimkine gidelim. Bence benimki daha güzeldir.
Ya tamam hadi. Ee, o piti piti yapacağım.
Tamam sen yap hadi.
A piti piti karamara sepeti jimnastik. Aa, seninki çıktı.
Allah Allah ya.
<laughs>
Ben seninki çıkar diye bekliyordum. <laughs> Vay be, demek öyle. Bana arkadaşlar demek ki torpil geçti Mineciğim. Teşekkür ederim. Çünkü benim heyecanım, çünkü benim heyecanımı gördün galiba.
Ya ben adaletsizlik olmasın istedim sadece. Ne torpil geçeceğim. Hı.
<laughs> Tamam hadi gidelim o zaman. Mine hadi bas, hadi bas gidelim hadi. Hadi ana sen gittin ben kaldım burada.
Aa, aa Green. Basınca buraya geliyormuşsun. Sen de bas.
Mine buradayım. Buradayım.
Bas bas sen de bas.
Geliyorum. Geldim. Merhaba.
Hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Aa burada neler var görüyor musun?
Green Roblox logosu mu bu yoksa kraker falan mı?
Roblox logosundan çıkmış bir meyveye benziyor. <laughs> Roblox meyvesi.
<laughs> Evet. Acaba yeniyor mu Green?
Aha aldım vallahi elime. Bu bende hatıra kalsın. Şöyle bırakayım. <laughs> Yanımda kalsın Mine.
<laughs> Green burada bir kule girişi var. Girelim mi?
Hadi girelim girelim. Zaten sabırsızca bekliyorum. Hadi gel. Aha makasımız da var zaten direkt burada. Kazıyorum.
Kır kır Green kır.
Kırıyorum, kırdım. Hadi bakalım atla.
Kır. Wow.
Geldim. Anam burası neresi? Aa Roblox'ta bir tane oyun var Mine.
Green.
Doors diye. Galiba bu Roblox'taki Doors. Yani kapılar.
Eyvah. Eyvah. Dört tane kapı var. Hangisinden gireceğiz?
Bir de ben açtım bir tane kapı ama korktum vallahi. Aa.
Uy, Green burada da yeşil bir sıvı var.
Aa buradan bir tane açık. Aa burası yine kapalıymış. Bak gördün mü? Açık olanı bulduk galiba. Buldum buldum anladım Mine. Biz açık olanları bulacağız ve içinden geçip gideceğiz.
Green.
Basitmiş ya Mine.
Kapı labirenti gibi.
Kapı labirenti gibi bir şey aynen. Bak burası boş.
Burası değil. Aa burası.
Aha burası. Burasını. Ay burası da bak burası da kapalı gördün mü? Bak gördün mü? Burası da kapalı.
Vay evet.
Demek ki tek bir giriş var. Hadi hadi hızlıca bulalım.
Aa, burası kapalı.
Yok burası değil.
Ay, ay Green.
Allah! Oy! Bu ne? Aa Mine Mine vurma bana.
Green.
Çok korktum.
Mine bu ne ya? <laughs> Bak böyle şeyler de çıkabiliyormuş ha.
Kapa kapa.
Dikkat et.
Ya Green çok korktum.
İyi kapıda.
Green hadi buradan geçelim.
Mine doğru kapıyı bulduk ama demek ki böyle şeyler çıkabiliyormuş. Dikkatli olmamız lazım.
Green ben bir daha kapı falan açmam vallahi. Sen aç önden önden.
Tamam. Ben açarım. Ah tamam doğruyu buldum. <laughs> Ben açıyorum. Ama korkuyorum. Ah buldum doğruyu. Burayı açasım yok hiç. <laughs> Hiç açmayacağım. Hatta açtım. Tamam bir şey yokmuş, bir şey yokmuş. O galiba bir kerelikti Mine.
Ay Green. Sanmıyorum Green. Kesin şuradan da bir şey. Aa, tekte buldum.
Aa. Merhabalar.
Ay ay ay.
Aa, niye açtın onu Mine?
Ay Green.
Ay tipe bak.
Ya Green burası ne böyle?
Mine dikkatli olsana kardeşim ya. Tekte buldum. Vallahi öbürlerini açmayacağım.
Green aç. Sen bak ben bakmıyorum.
Yeşil var.
Peki burada ne var?
<laughs> Yeşillik. Ya açma açma Mine, boş ver ya. Doğruyu bulunca açmayalım bence. Ne diyorsun?
<laughs> Ay Green sen bak ben bakmayayım.
Ha buldum bak, ben açmam öbürünü.
Ay bir şey yokmuş.
Bak gene açıyor ya.
Green eğlenceli olmaya başladı.
Harbiden ya çok eğlenceli Mine. Ah buldum. Açma. Öbürünü açma, öbürünü açma.
<laughs> Ay.
Ha burası boş. Ay aç.
Sümük.
Tamam doğru doğru. Geç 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 geç.
Bence burası. Aa değil.
Hadi hızlı hadi hızlı. Ah buldum, gel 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 gel. Burada. E bu ne?
Green burada bir şey var.
Ana. Sen önden git, sen önden git kardeşim.
Yok yok sen git önden.
Ta tamam benim kulem ya, ben önden gideyim arkadaşlar. Aha burada bir kapı var. Açtım, bir şey yok. İki tane kapı var Mine. Hadi bakalım.
Green bence bu.
Allah!
Aa!
Mine bu ne?
Green! Kapa kapa kapa.
Mine o Doors'taki karakter, gördün mü?
<laughs> Green.
Galiba o yanlış kapıydı. Bir dakika ya.
Green. Aa kapı yok.
Ee, bu kapı yanlış mıydı? Mine bu karakterin yanına mı gideceğiz acaba?
Ay git sen. Git sen.
Ay Mine ben bak bak bakmadan gideceğim.
Git.
Mine bakmadan gideceğim. Mine gel buraya.
Green. <laughs> Yeah.
Beni tek başıma bırakma Mine. Aa düştüm. Mine buraya gel. Mine yanıma gel Mine.
Aa, of. Aa!
Ay.
Green.
Allah'ım ya. Bu ne? Aa sandıkta bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
E nasıl çıkacağız biz buradan? Yardım edin. Mine burada kaldık. Mine burada kaldık.
Green. Green buradan çıkamaz mıyız kazıp falan? Of ya.
Aa burası açık. Galiba. Aa buradan bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Mine senin boyun kısa. Yandan şöyle yan yan çıksana kardeşim. Yengeç gibi.
Bakayım. Olmuyor ki.
Çıkamıyorsun ne? <laughs> Çıkamıyorsun değil mi?
Göbeğim sığmıyor.
Burada bir şey bul. Aa bir dakika lan, burada sandık var. Sen bunu nasıl görmedin? Bak iki tane. Bak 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 iki tane ender incisi çıktı.
Aa. Bana da versene.
Bak bir tane şansımız var ona göre ha. Dikkatli at bak. Gel buraya. Sıra sıra. Ben attım çıktım. Aha.
Ben de çıktım.
Tebrik ederim seni Mineciğim.
Oley. <laughs>
Ee, ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz bundan sonra?
Green biz şu an neredeyiz ya?
Bilmiyorum, ofise benziyor burası. Aa burada şifre var. Şifre bulmamız gerekiyor buradan çıkabilmek için.
Green ben dolaplara baktım hiçbir şey yok.
Ben de bakayım ya, sen kesin gözden bir şey kaçırmışsındır. Aa buralardan bir şey yazıyor yoksa. Kağıtlara bak Mine, her yere bak. Dikkat et.
Green bakıyorum. Kağıtlarda da yok.
Çok dikkatli ol Mine ya. Bence her yerde bir şey yazıyor olabilir ha. Aha bunlar açılıyor. Bunların içinden bir şey var. Mine baksana ya.
Bakalım.
Yo.
Of.
Bunlarda da yok. Hayır ya, hiçbir yerde yok ya. Bir dakika.
Green.
Bu köşeye bakmadık. Bakayım.
Kitap falan da yok.
Aha, ben gördüm. Ben gördüm. Bakalım Mine de görecek mi? Bakalım Mine de görebilecek mi?
Hani Green?
Gel gel, benim olduğum yerden bak. Bak.
Aa, Green burada yazıyormuş.
Oku şifreyi oku, ben de gireyim hadi hızlıca, hadi iyi ki bulduk.
Ee, Green okuyamıyorum. yetmiş, yetmiş iki, kırk altı.
kırk üç seksen mi?
yetmiş iki, kırk altı.
altı. Aha tamam, gel gel doğru. İnelim.
Yay! Aa, lazerler var.
Ko- Geçtik.
Green.
Mineciğim çok basitti bu arada ama biz zor bulduk ha. Güzel yere saklamışlar şifreyi değil mi?
Evet Green, eğilip bakmam gerekti böyle. <laughs>
Ay, lazerler var şimdi, Roblox lazerleri. Buraya geçmemiz gerekiyor. Yine ben önden gidiyorum gene.
Green. Her yerden farklı bir şeyler çıkıyor. Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel, çok çok eğlenceli.
Ay.
Hadi öleceksin.
Aa!
Dikkat et.
Aa! <laughs>
Yine her hepsine çarpa çarpa gittik. Ölüyordun ha az kalsın. E, e bu <gasps>
Bir şey olmadı. Sadece dizim acıdı biraz. Aa.
geçmiş olsun kardeşim. Gel üfleyeyim de geçeyim.
Green, burada kasalar var.
Pardon. Kasalar var çünkü bak burada şifre varmış, görüyor musun? Şifreyi bulmadan gelmişiz. Gel o kasalara bakalım.
Evet. Green, kasada bir şey yok.
Hani hiçbirinde mi bir şey yok?
Yok. Ay, şurada da kasa var.
Ana.
Burada buldum.
Aa, en köşeye en köşeye kasa saklamışlar, görüyor musun Mineciğim?
Green, okuyorum. Şifre dokuz yüz doksan dokuz doksan bir.
Nasıl ya? dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz bir.
Al Green, bir de sen bak.
Allah, anlamadım ki ben. Heh, tamam. bir, iki, üç, dört, bir. Böyle desene kardeşim, ben böyle anlıyorum ya. <laughs> Ben <laughs> beş basamaklı sayıları okumayı bilmiyorum sanki.
<laughs>
Kağıdı atıyor musun?
Green.
Bunlar hepsi delil kardeşim.
Va, ben do, o, bu ne ya? Bir dakika, kafam çok karıştı Green. Biz neredeyiz?
<laughs> Bilmiyorum, hala Roblox parkurların içindeyiz galiba, baksana. Burada da lavlar var. Lavlara geçeceğiz. Hadi gidelim gel.
Green. La, aa, ay Green.
Yine, yine yanıyorsun ya, bak dikkat et.
Green.
Burası çok basit ha. Gel buraya.
Sana bir şey diyeceğim. Ya biz yine bir şey geçtiysek yanlışlıkla kasa falan? Yok, geçmemişiz.
Yok yok.
<laughs> Green, ben yana yana gidiyorum. <laughs> Uy uy uy.
Yana. <laughs> Yana yana.
Green, gitme oraya.
Ne oldu? Bir şey mi var orada?
Gitme.
Niye?
Sen ya da git, sen önden git. <laughs>
Niye ya, Allah'ım yarabbim, ne var sanki? Bakayım.
Git git.
Oo. Aa Mine, Mine burada Piggy var.
Bilmiyorum Green.
Roblox'taki Piggy karakteri var burada. Biliyor musun Piggy'yi?
Hayır.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Kötü biri mi?
Piggy tabii ki de kötü biri. Baksana, bak, sessiz ol.
<gasps> Nerede?
Hih.
Oh.
Duymasınlar bizi. Dur dur dur, bizi duymasınlar. Gel buraya.
Green.
Mine.
Efendim.
Mine bu arada bir gün seninle Piggy oynayalım beraber, olur mu?
Olur Green ama korkunçluysa bilmiyorum artık.
Piggy. Korkunçlu korkunçlu gel. Eğleniriz. Anam atladım. Mine gel buraya.
Ah.
İyi yırttık ha, iyi yırttık.
Vay, renkli yer.
Renkli bir parkur. Ama buraya gitmeden önce sana bir şey söylemem lazım.
Ben ne olur ne olmaz diye kasalara bakıyorum. Efendim Green'cim.
Ya ben de tam onu söyleyecektim. Sen akıllı davrandın ha, helal olsun. Kasalara bakacakmışız ha. Sen ne kadar bıcır bir kızsın ha.
<laughs> Bakıyorum ama bir şey bulamadım henüz.
Sen o gözlerle bakarsan bir şey bulamazsın zaten. Senin gözlere bak.
Ya Green benim, <laughs> benim gözlerim bak parıl parıl. <laughs>
<laughs> Benim gözlerim niye? Şarıl şarıl mı?
Senin gözlerin de pırıl pırıl.
Ya tabii canım. Bu arada ben parkur prosu olduğum için hızlı hızlı Mine'den önce geçeceğim arkadaşlar. Şöyle tak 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 tak.
Aynen. Arkadaşlar ben Green'i önden gönderiyorum da.
Düşecek. Mine.
Hava atıyor da.
Kardeşim ben kovboy faresi miyim?
<laughs>
Mine arkadaşlar şimdi düşecek.
ee,
üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir.
düşmedim.
Düşmedi be. Ya ah be. Mine sen normalde düşerdin ya. Beni niye şimdi e, zor durumda bırakıyorsun arkadaşlarımıza karşı?
<laughs> Rezil ol diye. Ha ha ha.
<laughs> Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada.
<laughs> Arkadaşlar bu oyunu oynamamızı isterseniz benim kanalıma da beklerim he. <laughs> Green.
Evet, Mine ve Green kanalına da abone olmayı unutmayın ha bu arada. Mine baksana sona gelmişiz. Hadi atlayalım şöyle. Ana, ben atladım, gel buraya.
Ay.
Ah.
Aa Green, burada paralar var.
Paralar var, ödüller var.
Oh yeah. <laughs> Zengin olduk. Green, bu paraların hepsi senin mi şimdi?
Galiba benim kulemden çıktığı için benim. Aa, burada bir şey var.
Ne? Ekran var burada bir de.
Mine dur, sakın bir şeye basma. Galiba burada kazandığımız Robux'ları bize veriyor.
Aa Green.
Bak burada da Robux var. Görüyor musun? Robux.
Oo, Roblox'ta bir tane oyun var. Adı da Robux. Hi.
Ya Allah'ım yarabbim. O zaman bakalım ben kaç Robux kazanmışım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Mine o zaman sen soldaki kolu çek. Ben de sağdakini çekeyim. Hadi.
Üç, iki, bir.
iki, bir. Aha çıkıyor çıkıyor çıkıyor. on, yüz elli beş, iki yüz.
Ha.
Oh!
Wow, şifre kadar çıktı.
doksan dokuz bin dokuz yüz doksan bir. Ha, demek ki şifre.
Bak dört tane dokuz, bir tane bir.
Vay be. Bir sürü Robux'um oldu Mine, bir sürü Robux kazandım.
<laughs>
Bakalım Mine ne kadar Robux kazanacak arkadaşlar. O zaman Mine'nin kulesine gidelim. Mine hazır mısın?
Hazırım Green.
<laughs> Hadi o zaman.
Umarım daha fazla kazanırım.
Ya umarım. <laughs>
<laughs> Hadi geçelim.
Allah'ım. Burada bile bir yarış içerisinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Beni geçmeye çalışıyor hala ya.
<laughs>
Anam ben geldim.
Arkadaşlar geldik geldik. Hadi gidelim. Benim kuleme gidelim. Çok merak ediyorum.
<laughs> Mine kulesini çok merak ediyor arkadaşlar. Aslında ben de merak ediyorum. Çünkü Mine'nin kulesi baksanıza tipe. Ne biçimdir ya.
Çok tatlıdır ya.
Tırıncı tırıncıdır ya. Hadi bas gidelim.
Green.
Ben geldim.
Hadi gidelim.
Sen oradasın hala. Aha sen de geldin. Kardeşim merhaba. Hoş geldin.
Merhaba. Green, bunlar cips mi? Aa, Robux.
Aa.
<gasps> Robux var Green. Burada Robux var. Şimdiden kazandım galiba.
Ya haksızlık arkadaşlar ama ya. Bana başta Robux vermedi. Sana başta ver ya. Dur bunları ben çalayım da.
<laughs> Aa Green hayır.
Bunları ben çalayım da.
Hayır çalma çalma Green.
Çal. <laughs> Bunları ben alacağım. Kullanacağım kardeşim ya Robux'ları.
Aa olmaz. Ya Allah Allah.
Ama arkadaşlarımıza hediye olarak vereceğim.
Hadi ben giriyorum valla. Benim kulem, ben girdim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Mine lafı çarpıtıyor. Size Robux vermek istemedi. Hadi al. Geri koydum Mine ya.
Koy koy Green.
Ne kadar paylaşımcısı.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara mine paylaşımcısız, paylaşımcısızlık yazın. Paylaşımsızcılık.
Ya Green hadi gel. Kırıyorum.
Hadi kır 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 kır.
Kırayım mı? Hı. Wow, yeah.
Ben gelmiyorum.
Benim. Aa.
Ben gelmiyorum.
Gel, gelme.
Orada kesin bir şeyler var ha. Ben gelmiyorum.
Gelme.
<laughs> Ama merak ediyorum.
Bütün Robux'ları alacağım.
Ama merak ediyorum ben. Anda geldim.
<laughs> Green bak benim kulem daha tatlı duruyor.
Aha bu ne be? Oy bu ne böyle be? Çözülmesi gereken bir puzzle var burada.
Green, aa döndürerek yapabiliyorum baksana.
Ana ne yazıyor bir dakika? Puzzle'ları çöz, rakamları sırala. Aynen öyle. Puzzle'ları çözeceğiz. Rakamları bulacağız. Hadi puzzle'ları çözelim o zaman. Bakalım.
Green bak buldum bir tane, bu sıfır
Aha.
mı?
Aa bu şeye benziyor, dur. Bu dörde benziyor bakayım.
Oğlum bu ne ya? Green bu çok...
Arkadaşlar.
Aa bu sıfırmış.
Aa bir dakika bu ne? Mine ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki.
sekize benziyor ya, ne sıfırı? sekize benziyor. Bak benimkisi dört çıktı, görüyor musun?
<laughs> Aa sekiz evet.
Çok güzel oldu. Ya sen bir tane çözene kadar ben hepsini çözeceğim şimdi, görürsün.
<laughs> Green.
Aha bir dakika bu da oturdu. Bu burada.
Neyse ya böyle iyi bu.
Aa.
<laughs>
Çok iyi sekizmiş harbiden Mineciğim. Tamam bu da iki galiba. Aynen arkadaşlar bu da iki. Ama bu rakamlardan su çıkıyor Mine, görüyor musun?
E, bu da...
<laughs> Rakamların suyu çıkmış.
Allah Allah niye öyle?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Green. Green burada da, e, bu ne ya?
Senin çözemediğin sekizi de ben çözeceğim.
Hayır Green çözme kalsın öyle lütfen. Green bu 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 dokuz galiba.
Tamam kalsın o zaman. <laughs>
<laughs> Ne bu dokuz mu beş mi?
Bu mu? Bilmiyorum, bunu da sen çözüyorsun yani.
Aa, buldum.
Hadi bul artık.
Green bu bir dokuz.
dokuzmuş. Evet dokuzmuş.
Oley.
Bakayım hepsini çözdük ha.
Şimdi
Helal olsun. Hadi sırala.
Green nereden başlayacağız?
Sırala diyor.
Buradan e, dört.
Küçükten büyüğe sıralayalım bence.
Aa mantıklı. iki, dört, sekiz, dokuz.
dört,
Ben gireceğim.
iki, dört, sekiz, dokuz. İnşallah doğru bilmişimdir ha. Arkadaşlar Mine'ye mahcup olmak istemiyorum.
Green doğru. Helal sana.
Doğru mu? Geç geç geç. Allah.
Oy.
Ya Mine beni arkada bırakıyordun ha.
Green beyaz tavşanı takip et diyor.
Aa bu adam ne diyor görüyor musun?
Evet. Green beyaz tavşanı takip et diyor. Bak bunlar da tavşanı kovalıyor.
Evet. Evet Roblox karakteri baksana. Demek ki Roblox parkurunda sende de Roblox bilmeceleri var. Bende Roblox parkurları vardı. Görüyorsun değil mi?
Seninkiler birazcık korkunçtu Green ama benimkiler tatlıymış sanki.
Çok tatlıymış. Baksana tavşanları kovalıyor. Beyaz tavşanı mı kovala diyor bize? Ha takip et diyor. Kovala değil. Beyaz tavşan yok ki.
Green. Green burada şifre var. Demek ki şifre bulacağız ve bunlar şifreye götürüyor bizi.
Ama beyaz tavşan yok. Bak burada Roblox kadın karakteri var. <laughs> Hepsi ikisi de tavşanları kovalıyor. Lan niye tavşanları kovalıyorsunuz? Tiplere bak. Çok tatlı.
Bence beyaz tavşan bunun içinde. Aa, değil mi?
Beyaz tavşan.
Nerede?
Bunun içi gözükmüyor.
Aa buldum. Burada. Green burada. Beyaz tavşan burada.
Nerede? Allah. Ana tipe bak. Be <laughs> Kırmızı gözlü.
Green gel bak buradan ne göreceksin.
Beyaz tavşan çok tatlı duruyor. Aa, aa, şifre buradaymış ya. Beyaz tavşan çok tatlı duruyor. Baksana Allah'ım yarabbim.
Evet, çok tatlı.
Şifre. Şifre kaçtı? üç yedi beş. Girsene şifreyi.
Green dur, ben bu tavşanı alayım mı?
<laughs> Arkadaşlar tavşanı cepledim yine. Tavşan.
<laughs> Green çok tatlı.
<laughs> Tamam hadi. Ya tavşanı cebine koydu ya. Tamam hadi. Sen onu şapkadan çıkarırsın bir zaman.
üç yüz yetmiş beş. Açıldı. Koş koş.
Atladım.
Hehe.
Ay, son anda geldin ha.
Neredeyiz?
<laughs>
Green burada kamera var. Korkuyorum ya yine skibidi kameraman falan çıkarsa.
Mine bizi izliyorlar. Bizi izliyorlar.
Green çok korkunç.
Arkadaşlar bizi izliyorsunuz. Niye like atmıyorsunuz? Kesin bizi arkadaşlar izliyor ya, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet Green.
<laughs> Değil mi?
Green, aa çıkamıyoruz.
Aa, ya burada kapalıymış burası. Bariyer var. Tamam dur, bulacağım ben şimdi tekten. Gel gel gel, buldum gel. Burada burada. Bak burada.
Nasıl ya? Vay.
Kesin burada da bir şeyler var. Bakayım. Aa bunlarda da bariyer var. Aa, aa çıktım çıktım gel gel. Bir dakika çıktım. Aa yo.
Green nereden çıktın?
Çıkılmıyor, bak buraya çıkılıyor. Bak burası boş.
Aa.
Allah Allah.
Bakayım.
Başka bir şey var mı acaba? Aha burada bir tane daha blok var. Bakayım. Yok lan çıkılmıyor Mine, bir dakika. Aha gel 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 burada burada gel. Ya bak buraya gel.
Nerede?
Buradan buraya zıpla. Basitmiş, gel gel basitmiş gel.
<laughs> Aa çok iyiymiş burası.
Helal be. Ee, aa burada küçük bir yer var.
Green rengarenk.
Buradan geçebilir misin sen? Boyun kısa.
Yok ay geçemiyorum, sıkıştım.
Aa. Aa Mine geçtin.
Aa geçmişim.
Ama ben geçemiyorum. Benim kapıyı açmam lazım.
<laughs> Green gel.
Aa. Bu ne?
Burada ender incisi vardı, aldım, sana atacağım, al.
Aa buradan geçebilmemiz için galiba bize bir sürü olanak vermiş. Gördün mü? Geçtik ikimiz de zaten. Neyse. Gel gel.
Evet.
Basit basit çözdük. Buradan mı gidiyoruz şimdi?
Allah okun gösterdiği yere mi güvensek yoksa hislerimize mi?
Vallahi okun gösterdiği yere güvenelim. Allah gidemedim.
Tamam.
Ya ben <laughs> Allah'ım ya. Anam geldim.
Green, burada harcamamız gerekiyor ender incisini.
Aa. Ender incisini ben yukarıda attım.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar.
Ya Green.
Ender incisini yukarıda attım ben Mine.
Ya Green saçmalama ya. Ne yaptın inciyi ya? Of ya, git buradan.
Aa, aa, ne yapıyorsun? Ya Mine beni niye attın? Sadece bir inciydi ya o.
Ya ama nasıl geçeceğiz karşıya? Git yüzerek şimdi.
Ya.
Git. Ay hadi git yüzerek.
Ya hayır hayır tekrar attı.
Git.
Ya hayır. Hayır yanıyorum.
<laughs>
Ya ne ya? Ya bir daha atıyorsun bir de ya. Ben sana atayım mı şimdi?
Hayır olmaz. Olmaz.
Bak burada sandık var ya. Sende iki tane yok muydu zaten? Bana bir tanesini verdin. Sende bir tane var, sen kullan.
Hayır. iki tane yoktu. Bir tane vardı, sana verdim. Hı. Neyse burada bir şey çıktı.
Bir tane mi? Ay. Pardon pardon. Ne çıktı?
Aa.
E bu.
Tekne var, tekne var. Bir sürü tekne var burada.
E yanıyoruz. E Green. Aa, aa!
Mine yanarsın tabii, tekne yanar.
Green!
Sakın gitme, öleceksin.
<laughs> Ya Green yana yana gittim.
Sen niye yanmadın? Aa, senin kulen diye sana ayrıcalık tanıyorlar.
Ne? Yo yandım, acıdı işte.
Ya. Neyse tamam tamam ya, ben geçerim. Mine bak, bu teknelerden yol yapacağız kendimize bak. İyi izle bak, benim parkurcu yeteneğimi sorgulayamazsın bundan sonra. İyi izle bak. Hop hop Allah, Mine düştüm. Ha bak buradan çıkabiliyorum. Bak şimdi ne yapacağım bak. Hop hop hop, hayır hayır. Aha karşıya bir tekne koydum yine. Güzel kardeşim, ben karşıya geçiyorum. Sen burada sakin sakin bekle. Tamam mı? Her şeyi ben berbat ettim. Ben düzelteyim. Sana zaten yol açacağım bak, orada bir şeyler gördüm.
Tamam.
Onlar galiba yolu açıyor senin için.
Tamam Green, hadi yaparsın sen, yaparsın, aslansın, kralsın.
Yaparım tabii, yaparım. Aha geçtim. Ah geçtim yine.
<laughs> Green ya, <laughs> yanıyorsun.
Ama yanıyorum, ama yanıyorum. Açtım. Açtım kapıyı açtım. Aha su çıktı.
Aa!
Ben de istiyorum. Su ben de istiyorum. Uy tamam. Gel Mine, gel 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 gel.
Green oley, şimdi sandıkla geçebilirim.
Ama bu anam yanıyorum. Uy.
Ay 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 ay.
Suya çık, suya çık Mine, suya çık.
Bir şey yok, bir şey yok. Oo, geçtim.
Heh helal, tamam gel.
<laughs>
Mine sakın oradan düşme bak. Gel bu bota tıkla, tamam bota tıkla direkt gel. Bota bin, bota bin, bota bin. Heh tamam geldin. Çık çık gel.
Green.
<laughs> Botla gidiyor.
<laughs> Green ben gidiyorum.
Ya deliği kapattın kardeşim, deliği kapattın.
Oo.
Mine güzel park ettin ha botu.
<laughs> Green.
Helal olsun. Şöyle atayım da yansın ya.
Green ya. Hadi inelim ya.
Hadi gel.
Bu ne?
Hadi gel.
Çok yandık. O.
Yandım anam, yandım anam, yandım.
Green. Aşağıda paralar var.
Aa galiba senin kuleni de bitirdik. Ama bak yukarıdan bir şeyler damlıyor, dikkat et.
Ben yanıyorum zaten. Green hadi gel labirenti tamamlayalım da şu aşağıdaki paraları kazanalım.
Ya labirent değil, dümdüz yol yapmışlar ha, dikkat et bak sağdaki <laughs> soldaki duvarlara çarpma. Onlar galiba can götürüyor. Bu kadar basit olamaz çünkü bak yukarıdan da lavlar dökülüyor.
Wow.
Kafamız eriyecek şimdi ha.
Vallahi oh ne güzel de yanıyorum. Oh sıcak sıcak.
Sen yanıyor musun şu an?
Evet. <laughs>
Allah Allah. Tamam o zaman suya atla geçer, bak su var burada. Hop.
Oh, oh be işte bu.
Cız diye ses geldi değil mi?
Aa. Yes. <laughs> Green.
Cız. Aa sende külçe külçe altın var ha, ben haksızlık bu. Bana haksızlık.
Şimdi bu paralar, bu hediyeler benim mi?
Galiba senin kulenden çıktığı için senin. Ve etraf çok aydınlık gözüküyor. Senin kulen daha parlakmış, tatlıymış.
Green bence benim kulem daha güzeldi. Ne dersin?
Bence de, bence de ya. O zaman bakalım sen ne kadar Robux kazanmışsın he? Hadi buradaki kolu ben çektim.
Heyecanlı. Hadi ben de çektim.
Geliyor, geliyor, geldi.
Ay lütfen senden daha çok...
Kaç?
Ne?
<laughs>
Eksi mi? Ya Green, bunu sen mi yaptın?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Nasıl oldu bu ya?
<laughs> Aa, eksi bakiyeye düştüm. Mine ver, borcunu ver. Al borcunu buradan tahsil edelim biz senin Mine. <laughs> Robux'larını alalım.
Lan hayır.
<laughs> Arkadaşlar.
Green bu kol bozuk, bir daha çekelim.
Yok yok öyle bir şey kardeşim. <laughs> Eksi bakiye çıktı.
<laughs> Çalışmıyor zaten.
Ya Green ya. Of.
Mine galiba buradaki ödülleri e, alıyoruz.
Ya.
Çünkü senden eksi bakiyen var çünkü senin.
Ama hiçbir şey alamadım. Green, ben sadece bu tavşancığı alabildim.
Tavşan. Onu da alıyoruz kardeşim, borcun e, yetersiz.
Aa, hayır.
<laughs> Tamam hadi tavşancıyı bıraktık. Bak tipe bak, zaten çok tatlı duruyor.
Ver onu bana. Heh.
Mine, Mine tavşanı öne koysana, bacağını da öne getir, sen, sanki seni tutuyormuş gibi yapsana. Gel gel gel.
Tamam.
Biraz yana çık. Geri gel. Geri gel. Geri gel Mine. Geri git.
<laughs>
Ya sen yapamıyorsun bak, ben yapacağım şimdi bak. Çık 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 çık. Bak. <laughs> Sanki benim ayağımı tutuyor gibi oldu.
Evet, tutuyor. <laughs>
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Tavşanımızı da çok sevdik biz burada. Mine'nin kazandığı tavşanı. Ödülleri de zaten tekrar vereceğim Mine'ye. Şaka yaptım ben. Eksi bakiye değildi yani. <laughs> Ben yaptım bu ekranı Mine.
Aa, ya biliyordum ya.
Arkadaşlar sağda solda çıkan diğer videolarımıza tıklamayı unutmayın.
Abone de olun. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle Roblox'lu videolar görmek istiyorsanız benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Mine ve Green'in maceraları.
Evet bu kadar. Ben gidiyorum. Güle güle.
Oley yo yo pıtı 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 pıtı.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum Mine.
Batlarım bana da abone oldun.
Güle güle.
Görüşürüz. Aa, Green.